Hubben lillah, buğdan lillah. Allah için kızmak, Allah için sevmek lazım. Eğer Allah için kızmayı başarabilseydik öfkemiz bize zarar vermezdi. Biz daha ziyade nefsimiz için kızıyoruz. Allah için sevebiliyor olsaydık sevdiklerimiz bizi ziyan etmezdi. Üzemezdi. Onlar diyor öfkelerini yutarlar. وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanları da affederler kusurlarını. Vallahu yuhibbul muhsinin. İşte Allah böyle muhsinleri sever. Şimdi Hazreti Ömer çok sert adam değil mi biliyorsunuz? Ama şeriata sert yani. İslam hukukuna sert. Yoksa çok merhametli. Çok merhametli. Hazreti Ömer biri Allah'a küfrediyor. Bak buğden lillah dedik ya, Allah için kızmak. Biri Allah'a sövdü. Bir patlattı. Hazreti Ömer çok güçlü ha. Böyle vurdu mu aşağı indiriyor. Bak şimdi Ömer'e bak. Böyle bir Ömer. Biri Allah'a küfretti. Bir vurdu adama, yere yıktı. Tam üstüne çullanıyordu. İkincisini vuracaktı. Adam suratına tükürdü Ömer'in. Böyle elini bıraktı. Döndü arkasını gitti. Yanında kölesi dedi ki ya Ömer niye bıraktın adamı? Allah'a küfretti bu. İndirdin aşağı, devam. Ben diyor ona ilk vurmaya başladığımda Allah için vurdum. Allah'a sövdüğü için vurdum ama öbürünü vurmadan önce yüzüme tükürdü. Nefsim bu işe karışır diye korktum diyor. İnceliği gördün mü ya? Adamdaki iradeyi görebiliyor musun? Ömer'e bak. Hazreti Ali kale kapısını kalkan yapabilecek kadar güçlü. Onun Zülfikar kılıcını iki kişi kaldırıyormuş böyle yerinden. O böyle savura savura kafirleri indiriyor. Tam yatırmış kafiri, kılıcı vuracak. Küfretmiş Ömer'e. Ali'ye, Hazreti Ali'ye küfretmiş. Hazreti Ali Efendimiz'e dönmüş arkasını gitmiş. Ya Ali niye vurmadın, kafirdi, savaştayız ha. Savaşta, öyle sokakta değil. Savaştayız, yere yapıştırdın, niye kellesini vurmadın? Diyor ki ben onu Allah için öldürecektim. Din için öldürecektim. Küfretti bana. Nefsim coşacaktı, nefsim için karışacaktı diyor. Bıraktım. Savaş savaş anı. Görüyor musun otokontrolü? Öfkesine nasıl? Yani bunlar sert adamlar ama Allah için sertlik gösteren adamlar.